Cümleten selam aleyküm arkadaşlar, dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ne bir yumurtlamış buraya bir tanesi. Tabii biri, bir tane kuş var, hangisi o? Şu gök dişi arkadaşlar. O yumurtluyor, durmadan yumurtluyor. Gök dişi durmadan yumurtluyor. Bu burada, burada, burada. Yakaladım seni. Sen baba, baba sensin. Haydi be. Hadi. Evet arkadaşlar, tekrardan cümleten selam aleyküm. Bulutlu, yağmurlu, soğuk bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hava çok bulutlu arkadaşlar. İzmir'de yağmur da vardı da durdu. Demin yağmur yağıyordu. Şimdi bir arkadaş yazmış oraya. Bir tane kuş sök, sök de seyredelim. İşte bunları sökmeye çalışıyoruz işte arkadaşlar. Gerçi bu dişiyi göndermeyi düşünüyorum ama bakalım. Bir arkadaş kuş istiyor. Olmazsa o dişiyi ona göndeririz ya. Zaten ben burada erkek uçuruyorum arkadaşlar. Dişi kuş uçurmuyorum da. Bakmayın bu. Bu bak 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 şu güzelliğe bak. O yumurtlamış, onun yumurtaları var. Yatıyor, erkek yatıyor. Ulan Gökbey şaka maka yeti yavruyor be. Arkadaşlar uzatmak zorunda kaldık. Bu hafta sonuna kadar kampanya devam ediyor arkadaşlar. Tekrardan size söyleyeyim. Takım takım vereceğim abi. Arka, azaltmam lazım. Zaten azalmaya başladı farkındasınız da. İyice azaltmam lazım arkadaşlar. Yumurtada yatanlar hariç. Mesela bakın şu. Şu. Şurada var bir tane. İki. Başka da yumurtada yatan yok. Onlar hariç hepsini sahiplendireceğim arkadaşlar. Bir de şu takımı vermem. Papi ile eşini vermem. Onu vermem, bunu vermem. Suyunuz var. Kudurmadan durun bakalım gençlik. Öbür kümesten var. dört beş takım. Arkadaşlar perçemli kalmadı. Hep düz kaldı, haberiniz olsun. İsteyen olursa düz göndereceğiz. Hay maşallah oğluma be. Yavaş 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 sökülüyor erkek. Ya şimdi ee, kışın kuş sökmek gerçekten zor arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Ya yağmur oluyor, çamur oluyor, fırtına oluyor, soğuk oluyor. Yani üç gün dört gün yağmur yağdı mı kuşu zaten verdiğin antrenmanla fıs oluyor. O yüzden yazın daha, yaz da değil bakın. Ee, Nisan girdi, Mayıs Haziran'da. Daha böyle tam kızgın sıcaklar gelmeden yani.
Mayıs Haziran'da daha güzel kuş söküyorum burada ben. Neden diyeceksiniz? Yağmurlar durmuş oluyor. Fazla fırtına rüzgar olmuyor. Kış gibi. Arkadaşlar bu arada lütfen abone değilsek abone olalım. Beğeni yapalım, yorum yapalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım. Başaran Taklacı Dünyası'na. Emeğe saygı lütfen. Bakın arkadaşlar, yağmur demeden, çamur demeden, soğuk demeden video çekmeye çalışıyoruz. Lütfen Başaran Taklacı Dünyası'na destek olun arkadaşlar. Nokta dahi olsa yorum yapın lütfen arkadaşlar. Sağ olsun bir arkadaş var, hep yorum yaparken noktayı koyuyor. E, olsun X koy, nokta koy, soru işareti koy. Zor geliyorsa. Ya şimdi onları sürekli her gün her gün uçursaydık sabah akşam mesela çoktan sökülmüştü erkek arkadaşlar. Dişi de erkek de yani. Ya bizim durmuyoruz ki maşallah la kuvvete illa billah. Yine bugün İzmir'e gittik geldik. Yine öbür tarafta işler onları uğraşıyoruz. E, kuş, kuş isteyen oluyor, garaja gidiyoruz. Gerçi yalan yok. Cumar, cumartesiye kadar kuşları göndermeyeceğim arkadaşlar. İsteyen olursa neden diyeceksiniz? Bayram dönüşü. İzne çıkıp kalanlar oluyor, bilmem ne oluyor. Çok kalabalık oluyor otobüsler. Gerçi okullar da açıldı ama olsun yine. on gün tatillerde böyle arkadaşlar. Bizim insanımız tatili seviyor. Gezmeyi seviyor. Nerede o? Makasladım onu ya. Bir tanesi keyifsiz gibi geldi kuşum bana. Makasladım ama düzelmiş. Yani sıkıntı yok. Yumurtada yatıyordu o.
Yok, bir tane boncuk taktım ona ben de. Pembe boncuklu bir erkek olacak. Bu erkek ha, tamam. Bu erkek dişi neredeydi? Dişi dişi dişi. Dişi de o köşedeki galiba. Ya kuşlar, inanın arkadaşlar, bu havalarda biz nasıl şey yapıyoruz, etkileniyoruz. Kuşlar da etkileniyor bence. Çünkü neden diyeceksiniz? Ya bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. Ya Şubat ayında otuz derece İzmir'de sıcak mı olur arkadaşlar? Oldu işte. E geçen hafta aynı. Havalar sıcaktı. Bu hafta hava raporu düştü diyor. Bakın görüyor musunuz? Nokta gibiler. Yüksekte uçuyorlar maşallah. Tepemden geçiyorlar durmadan. Yani kuşlar da dengesiz. Bir ara otuz derecede tüye girdi kuşlardan birkaç tanesi ya. Ya tüye girip çıkması çok iyi kuşların da. Ama zamanında girecek. Vallahi arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama ben iki tane nokta görüyorum. Yani ta nerede iki tane nokta görüyorum arkadaşlar. İyi iyi. Dişi de açılıyor arkadaşlar inşallah. Dişi de açılıyor. Ha, böyle uçun işte ya. Ya bunları takip ederken başım dönecek neredeyse ya. Arkadaşlar kampanyayı bu pazar pazar gününe kadar uzattık. Çünkü benim iyice azaltmam lazım. Yani beş takım diyorduk. Vallahi yedi sekiz takım olacak galiba Limoni de. O yüzden iyice azaltacağım arkadaşlar. Baş benim burada baş damızlıklarım var onlar. Hani vermediğim mesela işte o papi, papinin kız kardeşi. O bıyıklı erkek gözünde problem olan kavga etmişler geçenlerde iki erkek. O onlara falan ben mesela vermiyorum. Kör dişi. Yani onlar artık benim zaten kümesimde baş damızlık arkadaşlar.
Mesela o Baba Beyaz'ın torunundan yavrusu var iki tane. Bir dişi bir erkek. Onları vermiyorum. Bunları vermem zaten. Yani yedi sene önce gelip de bu sene ölen Baba Beyaz var. sekiz yaşında ölen Baba Beyaz var. Onun onun torunundan olan yavrularını vermiyorum. Onlara zaten boncukları belli ayağında. Çift boncuklu onlar. Ama onun dışındaki kuşları vereceğiz işte arkadaşlar. Limonlar hariç. Duman dişiyle zaten Gökbey'i vermem. Ya yine en azından yedi, sekiz, on takım kalacak arkadaşlar. Yani yirmi tane beyaz kalır burada. Geri kalanı sahiplendireceğim inşallah. Doğru söylüyor arkadaş. Sök de seyredelim diyor işte. Sökmeye çalışıyoruz yani. Şu erkeği sökmeye çalışıyoruz. Dişiyi sökmeye çalışıyoruz. Uçuruyoruz işte abisi. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ne oluyor? Bu, bulanık çekmeye başladı. Hızlı hareket ettiğim bulanık çekiyor. Ya inşallah telefonu da değiştireceğim arkadaşlar. Az kaldı. Parayı bulayım, telefonu da değiştireceğim arkadaşlar. Bir iPhone on üç, on dört yakışır bize. Bu yedi ile uğraşıyoruz arkadaşlar. Ama hiç yolda bırakmadı be yedi bizi. Ulan bu dişi var ya, bu dişi. Bu dişi attıracak erkeği. Sonra başımıza iş alacağız. Gel buraya be. Bakın erkek gördünüz mü? Erkek direkt yere indi. Dişi kondu. Nereye kondu? Pergüleye kondu. Ama ağzı açık değil arkadaşlar. Ya şeyinden yani o dişinin. Dişinin keçiliğinden o da indi yerde işte bak şu. Şu arkadaşlar. Yani ağzı yoruldu moruldu yok. İşte uçmak istemiyor. Bazı kuş var öyle arkadaşlar. Bazı kuşlar var geç sökülür. Bazı kuşlar çabuk sökülür.
Bu da bizim limon erkek. Ulan ne güzel konuyordun. Şu erkek arkadaşlar, onda bir şey yok da. Şey yaptım, bunu makasladım arkadaşlar. Biraz keyifsiz gördüm ben, makaslarım kuşları. Sıkıntı olmasın diye. Hiçbir şey de yok ama kuşun da bilmiyoruz işte. Neden stres mi yaptı, ne yaptı? Diğerlerine bakın arkadaşlar, hiçbirinde bir sıkıntı yok. Onda da yok da. Bazen böyle olur işte arkadaşlar kuşlarda. Ya biz yine bu kadar kuşun içinde kuş takip edebiliyoruz yani. Yavaş yavaş. Vallahi hangisini çekeyim bilmiyorum. Ya buraya be. Ey. Ne oldu bunlara bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar işte havaların böyle gitmesi her şeyi etkiliyor arkadaşlar.
Ha, çok şükür bizim kuşlarda pek etkilen, etkilenme yok da. Ama yani etkilenirler, strese girerler. Şuydu işte arkadaşlar, şu giden kanat kuyruk kestim onu rahatlatayım diye. Çünkü kanatlarındaki kuşların kanadında kuyruğunun uçlarında olur vitaminler arkadaşlar. Onu kestiğiniz zaman vücuda dağılır. Kanat kuyruk makasladığınız zaman ama çekmek değil. Vücuda dağılır, çabuk çok çabuk toparlar kuş herhangi bir sıkıntısı varsa. Ya gitsene şuradan ya. Git uğraşma kuşla. Erkek o da erkek o da erkek onu ötüyor işte. Ya erkek kuşun çok olması kümeste sıkıntı arkadaşlar. Yalnız bu otlar acil temizlenmezse bak yine geldi Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ulan git. Ulan git. Git kuşla uğraşma. Evet arkadaşlar, lütfen abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım. Nokta dahi olsa yorum yapın arkadaşlar bir zahmet. Nerede o? Ha, kanatsız kuyruksuz nerede onu göremiyorum. Bak şimdi gitti bir yere girdiyse yandık. Ha oradaymış ya.
Bakın orada yeşillik yiyorlar. Ot yiyorlar. Toprak yiyorlar. Yer kuşu böyle güzel işte arkadaşlar. Yerde kuş beslemenin güzelliği bu. Ben o yüzden böyle dar da olsa yerde beslemeyi seviyorum arkadaşlar. Dar da olsa yerde beslemek her zaman kuşlar için çok güzel arkadaşlar. Avantajlı yani. Limon erkeği ellemiyor arkadaşlar. O kendisi inecek şimdi. Beklemeyi sevmiyor bu erkek. İnecek bir şekilde atacak kendini aşağıda. Şu, şu inmiyor aşağıya. O canımı sıkıyor benim. Bak yine geldi serçe. Çerçuş geldi yine serçuş. Hadi lan in aşağıya keçibaş. Çıldırdılar, çıldırdılar. Hadi niye kalkarsınız onu anlamıyorum. Ben limonu erkeği indirmeye çalışıyorum. Siz kalkıyorsunuz ya.
Bakın yere vurmaya başlıyor. Toprak yemeye başladı mı korkmayın arkadaşlar. Bakın gördünüz mü kuşu? Bu arkadaşı gördünüz mü? Kanat kuyruk makaslı olan kuş o işte arkadaşlar. Başladı mı yere hiç korkmayın. Onda bir şey oldu herhalde, bilmiyorum. Ya çarpıştılar ya bir şey oldu. Ne bileyim, ya stres yaptı. Bakın arkadaşlar. Mısır da karıştırdım tabi. Mısır bol değil. Orta halli. Hadi o tarafa be.
Yani bol mısır değil. Bol mısır da sıkıntılı ama az sıkıntı hani. Az mısır. Ee, arkadaşlar. Biz kendimiz kaşındık. Şimdi ineceğiz, onu alacağız oradan. Almazsak o gelemez. İnşallah komşu da gelmez. <coughs> Vallahi nasıl kaçıyor hani. Neresi mi dişi? Neyse arkadaşlar, cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.